Arkadaşlar merhabalar. Elektronik YÖKDİL Sağlık'tan çıktım. Sınavla ilgili değerlendirmelerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi aranızda elektronik YÖKDİL Sağlığa girenleriniz var. Bölüm bölüm sınavı değerlendireceğim. Her bölümle ilgili iyi yönler, kötü yönler. Ama genel olarak orta zorlukta bir sınav olarak nitelendirebiliriz arkadaşlar. Şimdi ben Cuma akşamı bir 41 sorudan oluşan bir test hazırladım YÖKDİL Sağlığa yönelik ve dün de bu sınavın çözümünü yaptım. Çözüm videosunu da sosyal medya hesaplarımızda paylaştık sizinle. Şimdi orada çıkan kelimeler var. Mesela dün ben vulnerable kelimesini çalıştırmıştım size. Bugün doğru cevap olarak geldi. Whose çalışmıştık. Whose geldi. Whose ifadesi. Şimdi kelimeyle başlayalım. Bence kelimeler güzeldi. Sizin de desteğinize ihtiyacım var kelime konusunda. Vulnerable to, meyilli, zayıf anlamında çok net bir ifademiz vardı. Recurrence kelimesi var. Nüksetme, tekrar etme. Aslında yine dönemin başından beri çok yoğun çalıştırdığımız bir kelime. Occur, occurrence, recur, recurrence. Nüksetme, tekrar etme anlamındaydı. Israrla hem YDS'lerde hem de YÖKDİL'lerde soru olarak gelmesini istediğim, beklediğim rule out. Rule out a possibility ifadesi var değil mi? Arkadaşlar çok sık görüyoruz bunu. Cevap olarak geldi. Regulate düzenlemek anlamında. Vücutta bir sistemin düzenlenmesi, bir şeyin düzenlenmesi anlamında. Temporarily ifadesi var. Geçici olarak anlamında bir zarfımız vardı. Altıncı kelimeyi hatırlayan varsa yazarsanız sevinirim. Ben 5 tanesini hatırladım. Kelime sorularımız güzeldi. Altıncı kelimeyi sizden bekliyorum. Vulnerable, recurrence, rule out, temporarily ve regulate kelimelerini ben verdim. Altıncı kelimeyi hatırlayan olursa yazarsa sevinirim. Şimdi tense sorularımız temizdi arkadaşlar. Tense'lerde bir şey yoktu. Bir tarafı present perfect olan bir seçeneğimiz vardı. Sadeleştirmelerimiz vardı arkadaşlar. Ama 3 tense sorusu da kolaydı. Sizi zorlayacak tarzda bir soru yoktu. Bir tarafta present perfect, bir tarafta could verb one yapısı vardı. Bir pasif sadeleştirmemiz vardı. Dün sadeleştirme yapılarına da bakmıştım ben videoda. Yani tense'lerimiz güzeldi. Prep'ler zorlayıcıydı. Tendency to, tendency towards ifadesi var. Needed for, for diye bir ifade var. Hatırladıklarım, sizlerin de hatırladıkları varsa ekleyelim. Bunun dışında prep'ler zordu diyebilirim arkadaşlar. Ama bağlaç sorularımız temizdi. Bağlaçta hatırladıklarım şunlar. Though var, rağmen anlamında. While vardı, iken anlamında. Since, because anlamında, çünkü anlamında açıklama amaçlı kullanılmış bir yapımız var. Therefore'umuz var. Bu yüzden böylece anlamında. Either or, ya o ya da o anlamında kullandığımız bir yapımız vardı.
Nadir kullanılan bağlaçlara özellikle bakın demiştim. Bunlardan birisi in terms of açısından describe fiiliyle birlikte kullanılmış. Şu açıdan tanımlanabilir. Can be described in terms of diye. Yine on behalf of adına namına çok beklemediğimiz ama seçeneklerde sık gördüğümüz bir ifadeydi. Şey sorusu ise noun clause, adjective clause sorusu ise arkadaşlar whose'du. Doğru cevaplayanlarınız olmuştur. Önünde bir rahatsızlıktan bahsediyor ve devamında whose symptoms ifadesiyle çözülebilen bir soruydu. Şimdi gelelim cloze test'e. Cloze test'teki konularımızdan birisi aile terapisi, şizofreni aile terapisi vardı. Burada hatırladıklarım bir rather than'imiz var. Was applied var. Was applied var. Rather than var. Onun dışında müdahale edilmiş bir pasaj. Yani yapay zeka ile müdahale edilmiş bir pasaj. Tabii ki yapay zeka ile müdahale edince biraz sıkıntılı oluyor. Yani cloze testlerimiz biraz zorlayıcıydı. Yani her cloze testte iki tane zorlayıcı soru var. Geldik cümle tamamlama sorularına. Çok temizdi arkadaşlar. Dünkü paylaştığım videoda değindiğim klasik zıtlıklar. Bir tarafta farklılık var, bir tarafta benzerlik var. Share a common ifadesiyle benzerlik anlatılmış. Bunun içerisinde zaman, süre bağlantısı içeren çok net zıtlıklar vardı. Cümleler anlaşılırdı, cümle tamamlamalar temizdi. Arkadaşlar yani bu işte tekrardan kaçın kuralı, referans ifade, artı eksi verme, işte soru kökündeki bağlaca bakarak seçenekleri eleme bence rahat çözebileceğiniz sorulardı. Çok zorlandığınızı düşünmüyorum. Şeye gelince çeviri soruları çok rahat bir şekilde ikiye düşüyordu arkadaşlar. Ana cümlenin öznesi ve yüklemiyle çeviri soruları rahat bir şekilde ikiye düşüyordu. Eleme kolaydı. Çeviri sorularında hiç zorlanmadığınızı düşünüyorum. Eğer zorlandıysanız, çok yanlışınız çıkıyorsa sıfat isim cümlecikleri, bağlaç konularında eksiğiniz var. Neresi ana cümle, neresi yan cümle ayırt etmekte güçlük çekiyorsunuz demektir arkadaşlar. Şeye geldiğimizde paragraf tamamlama soruları, yani yapay zekanın dokunuşu çok belli. İyi hazırlanmamış. Yani çok aceleyle hazırlanmış sorular. Bağlantılar çok net değil. Yani böyle çok net bir şekilde bağlaçla işte zıtlık, bağlaçla sebep sonuç, bağlaçla paralellik maalesef yok. Yani ben paragraf tamamlama sorularını beğenmedim. Kötü hazırlandığını düşünüyorum. Yani iki tane ağır soru olduğunu düşünüyorum. Yani belki iki tane rahat, bir tane de orta zorluktaydı. Ama şeydi, zorlayıcıydı, yorucuydu. Paragraf tamamlama sorularının arkadaşlar, paragraf tamamlama sorularının Biri ikisi sizi zorlayabilir. Diğerleri iyiydi ama çok konu üzerinden değil de limit üzerinden seçenekler eleniyor. Bu anlamda konu limit yorumu çok iyi bilmeniz gerekiyor. Ben sosyale girmedim Gökçe Hocam. Sadece bugün sağlığa girdim. Özel sağlıkla ilgili değerlendirme yapıyorum. Yani hem paragraf tamamlama hem Roma rakamlarında iki tane zorlayıcı soru vardı ama sorular güzel hazırlanmamış. Yapay zekanın dokunuşu çok belli, çok acele, üstünkörü hazırlanmış sorular. Bu konuda ÖSYM bu eleştirileri dikkate alırsa iyi olur. Paragraflara geldiğimizde yani bu kadar kenarda köşede kalmış, bu kadar yorucu, bu kadar teknik pasajlar seçilmemeli. Paragrafların kötü olduğunu, seçeneklerin, soruların kötü hazırlandığını düşünüyorum. Yani paragraflar güzel hazırlanmamış arkadaşlar. Çok yorucu, çok içerisinde teknik kelime var ve 15-15 olduğunda salonlar boşalıyor. İnsanlar çıkıyorlar sınavdan. Yapıp bitirdiklerinden değil, sınavın özellikle bu paragraf kısımları çok can sıkıcı. Yani güzel hazırlanmamış. Yani yine yapay zeka, yapay zeka, yapay zeka. Yani verilen cevabın bile ya tamam ya işte hiçbir seçenek olmuyor. Mecbur işaretleyeyim diye işaretliyoruz. Yani artık hani ya yapay zeka ile hazırlanıyorsa bunun 5 kez 6 kez üzerinden geçilmesi lazım. Kötü hazırlanmış maalesef. Bir de metin seçimleri hiç uygun değil. Yani psikoloji ağırlıklı. Yani artık o bilişsel terapiden bıktık. Artık bilişsel davranışsal terapiden bıktık. Yani her sınavda benzer konuların olması çok yorucu. Yani çok kenarda köşede kalmış şeyler. Belki başlık soruları, yazarın amacı nedir, pasajda ne anlatılıyor gibi sorular yapılabilirdi. Ama hani çok yorucuydu, çok net bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi sınavı genel olarak özetlersek kelime bölümümüz güzeldi. Burada 6. kelimeyi sizin hatırlatmanızı istiyorum. Vulnerable to, meyilli, zayıf. Recurrence, nüksetme, tekrar etme. Rule out the possibility, çok tekrar ettiğim bir ifade. Bir olasılığı ekarte etmek. Temporarily, geçici olarak. Regulate, düzenlemek. 6. kelimeyi ben hatırlayamadım. Siz hatırlarsanız ekleyeyim. Bağlaç kelime sorularımız temizde, rahat yapabiliyor olmanız lazım. Yapamıyorsak kelimede okumada eksikleriniz var, ciddi eksiğiniz var demektir. Tense soruları temizdi, sadeleştirmeler temizdi, rahattı. Bağlaç soruları temizdi, rahattı. Az kullanılan bağlaçları görüyoruz içerisinde on behalf of, in terms of gibi while'imiz var, though'umuz var, either or'umuz var, ya o ya da o anlamında. Therefore'umuz var. Bir de whose var, aitlik anlatan. Bağlaç kısımları güzel. Tense kısım, prep'ler yorucu. Prep'lerde bir tendency towards ifadesi, işte needed for gibi ifadeler vardı.
Şeye gelince cloze testlerin ikisinin de yine yapay zeka dokunuşu maalesef, yani orijinal metinlere müdahale edilmiş. Ben şu anda özgün metnine bakıyorum. Yani diyorum ki nasıl koydunuz bu bağlacı oraya? Yani özgün metinlere çok müdahale yapılıyor. Bunu yapmak yerine özgün metne dokunmadan olduğu haliyle soruların hazırlanmasını istiyoruz ÖSYM'den. Her iki cloze testte de iki tane zorlayıcı soru vardı ve seçeneklerde bazı bağlaçlarda ya hiçbiri olmuyor, ne yapayım ya bunu işaretleyeyim dediğimiz bağlaçlar vardı. Bu da tamamıyla o orijinal metne müdahale edilmesinden kaynaklanıyor. Cümle tamamlamalar çok temizdi. Yani burada işte zamansal zıtlık, işte benzerlik, farklılık, işte referans ifade, tekrardan kaçın, bütün kurallara uyulmuş, cümle tamamlama temiz. Çeviri soruları çok temiz. Ana cümlenin öznesi yüklemiyle cevaba gidiliyor. Hızlı bir şekilde ikiye düşüyorsunuz. Paragraf tamamlama Roma rakamlarına yine yapay zeka dokunuşu var. Maalesef kötü hazırlanmış sorular. Yani çok böyle net bir şekilde boşluk, however, eksiden artıya geçti. İşte therefore var, sebep sonuç gördüm. İşte referans ifade var. Çok net değildi, güzel değildi arkadaşlar. Şeye geldiğimizde paragrafların kötü hazırlanmış olduğunu söyledim. Paragraflarda yapay zeka çok net, özellikle soruların hazırlanmasında ve maalesef üstünkörü aceleyle hazırlanmış sorular. Maalesef YÖKDİL sınavlarında genel olarak böyle bir sıkıntı var. ÖSYM bu konuya değinmeli arkadaşlar. Sınav her sanırım bir saat içerisinde açıklanır. Sınav sonuçlarınızı mutlaka sonuçlandıktan sonra hedeflediğiniz puana ulaşamazsanız CİMER'e başvuru yaparak hangi sorularda yanlış yaptığınızı öğrenebiliyorsunuz. Mesela işte 3, 6, 9, işte 31, 35, 38, 39 gibi. Bu bizim şu işimize yarıyor. Yanlışlarınız hangi kısımlarda yoğunlaşmış onu görüyoruz. Eksiğiniz nedir onu görüyoruz ve oraya yoğunlaşma imkanınız oluyor. Örnek metin Telegram, Ümit Hoca Telegram grubu içerisinde örnek metin var. Onu kullanabilirsiniz. CİMER'den gelen yanlışları benimle de paylaşabilirsiniz. Hedeflediğiniz puana ulaşırsanız tabii ki bundan sonra güzel bir yaz tatili diliyorum size. Hedeflediği puana ulaşamayan arkadaşlar Temmuz haftaya YÖKDİL Fen'e girecek olanlar da var. Temmuz sınavına hazırlanacak olan arkadaşlar hızlı bir şekilde eksiklerini belirleyip tempolu bir şekilde çalışmaya devam etmeliler. Şu an devam eden YÖKDİL Sağlık ve Sosyal canlı ve kayıttan gruplarımız var. Temmuz sınavına yönelik Barış Hocam çok tempolu bir şekilde ilerliyor. O gruba kayıttan ya da canlı bir şekilde dahil olabilirsiniz. Temmuz'daki sınava yetişmek için arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir soru varsa cevaplayayım. Kelime sorularının altıncısını hatırlayan varsa yazarsa yine sevinirim. Yanlış sorular da var. Yanlış yazılmış sorular da var. Oynama yapılmış paragraflarda ritmi bozuyor. Kesinlikle aynı fikirdeyim hocam. Yunus hocam. Yani yapay zeka ile dokunulmuş sorular var. Yani yanlış soru olarak ben yanlış soru olarak değerlendirmedim de yani orijinal metne müdahale etmekten dolayı çok oturmamış yapılar var diyeyim. Olur mu?
Evet hocam, maalesef hani burada kamu denetçiliği kurumu ya da CİMER üzerinden şikayetlerde bulunabilir. Bu konuda taleplerde bulunabilirsiniz. Hepinize katılımınız için teşekkür ediyorum arkadaşlar. İnşallah hedeflediğiniz puanlara ulaşırsınız. Olumlu ya da olumsuz sonuçlarınızı bizimle paylaşırsanız sevinirim. Sormak istediğiniz bir şey yoksa ben yayını sonlandıracağım arkadaşlar. Peki. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.